Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Fatma Karadağ'ın damadının abisi aradı, her şeyi anlattı. Fatma Hanım gömüldüğü yeri meğerse biliyormuş. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Kardeşinin bir mezarı olsun, nerede olduğu bulunsun diye programa katılan, ancak her söylediğiyle çelişen Fatma Hanım'ın bir yalanı daha ortaya çıktı. Damadı her ne kadar, sen nerede olduğunu biliyorsun, habersiz kaybolması bu beden, dese de, bunu kabul etmeyen Fatma Karadağ'ın yalanları ortaya çıkmaya devam ediyor. Her şeyi inkar ettiği için, bugün yayına damat olan Muammer'in abisi bağlandı. Kendisi, Fatma Karadağ'ın arayıp itiraf etmek istediğini ve jandarmaya ifade vermek istediğini söylemiş. Hatta kendisi jandarmanın önüne gelince Fatma Hanım'a, "Dünür, sen her şeyi anlat, kimse sana bir şey yapamaz," demiş. Bunun üzerine Fatma Hanım da, iki kişi halıya sardı traktörle götürdü, ben bedenin yerini söylemek istiyorum, diyerek içeri girmiş ve ifade vermiş. Bu anlatıma göre Fatma Hanım gömüldüğü yeri zaten bilmiyormuş, ancak ceza alacağından korkmuş olacak ki şimdi ise, bilmiyorum, her şeyi Cemal yaptı, diyor. Evet dostlar, tüm bu itiraflardan sonra bakalım neler olacak. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim.